Merhaba arkadaşlar. Kazanım kavrama testi 33'ü çözüyoruz. Zamir testlerinden ikincisi. Birinci sorumuz diyor ki bize numaralanmış cümlelerin hangisine tamlayanı tamlananı adı olan bir zamir kullanılmıştır? İsim tamlamaları biliyorsunuz ki tamlayan ve tamlanandan oluşuyor. Bunların her ikisi de ne olsun? Zamir olsun. Mesela kimin nesi, neyin nesi, onun, onların çoğu gibi arkadaşlar. Mesela evin burası derken evin burası x'in y'si olan yerde belirtili isim tamlaması var. Lakin burada burası yani tamlanan zamirken tamlayan isimdir. Cevap 1 olamaz. Hepimizin imkansız hayalleri derken hepimizin hayalleri isim tamlamasıdır. Hepimiz zamir ancak hayalleri zamir olmadığı için cevap olamaz. Sesinin gürlüğü ile dikkatleri çekmeye yetmiyor derken sesinin gürlüğü isim tamlamasıdır ancak hiçbiri zamir tamlayan ya da tamlanan zamir değildir. İkisi de isimdir. Okula varmamıza şunun şurasında, şunun şurası derken tamlayan ve tamlanan şu, şu budan arkadaşlar bu kesinlikle neydi? İşaret zamiriydi. Dolayısıyla ikisi de zamir ve x'in y'si olduğu için de belirtili isim tamlaması var. O halde cevabımız tamlayan ve tamlanan zamir olduğu için Denizli. Öğrencilerin birkaçı derken burada arkadaşlar tamlananın zamir olan isim tamlaması, burası ise isimdir. O yüzden yine cevap olamaz. 2. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zamir yerini tuttuğu isimle birlikte kullanılmıştır? Yani zamir isimlerin yerini tutar biliyorsunuz. Bu sefer ismi yerini tuttuğu isimle birlikte aynı cümle içinde olacak. A. Karacaoğlan burada Çukurova'nın sonsuz güzelliklerinden bahsediyor. Burada derken kitabında, eserinde, ancak burada öyle bir onunla beraber kullanılmadığı için cevap olmuyor. Dün birileri meydana giderek köyümüze şenlik yapılacağını söylemiş. Birileri burada belgisiz zamirdir ancak yine o kişilerle beraber kullanılmadı gitti. C. Gençken Ahmet Hamdi'nin şiirlerini okur, onlardan bolca istifade ederdim. Buradaki zamirimiz onlar. Burası zamirdir arkadaşlar. İşaret zamiridir. Onlardan bolca istifade ederdim derken neyden bahsediyor? Şiirlerden bahsediyor. Hem ismi şiirleri yerine geçiyor ve onunla da beraber kullanıldığı için cevap Ceyhan arkadaşlar. Üçüncü soru. Bu dizilerde numaralanmış sözcüklerden hangisi bir ismin yerini tutmaktadır? Yani bize neyi soruyor? Hangisi zamirdir? Bunu soruyor sorumuzda. Hemen gözüme ilişti gibi edattır. Hiç bakmamıza bile gerek yok. Olmak fiildir arkadaşlar. Kimseler her zaman belgisiz zamirdir. Dolayısıyla kimseler yani üçüncü kelime zamir. Yön derken isim, deniz derken yine isimdir. Cevap Ceyhan arkadaşlar. Dördüncü soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kişi zamiri yani ben, sen, o, biz, siz, onlar olmadığı halde bir kişi bir karşılayan zamir kullanılmıştır? Yine biz buraya yazalım. Kişi zamirlerimiz neydi? Ben, sen, o, biz, siz ve onlar kişi zamirimizdi. Bunlar olmayacak ancak bunlar olmadığı halde başka bir zamir ismin yerini tutacak arkadaşlar. Kişi isminin yerini tutacak. İnekleri sağmış, sonra onları otlamalar için meraya götürmüş. Onları derken bakın burada onlar aslında kişi zamirlerinden birisi. Ancak hatırlayalım şu O diyorsak arkadaşlar o da bir duruyorduk. Şu burada o da durduk. Niye? Kişi de olabilir, işaret de olabilir. Ancak insan dışı bir varlıktan, ineklerden bahsettiği için burası işaret zamiri. O halde cevap olamaz. Şu iki çocuktan zayıf olanı gönder. Diğerini buraya çağır. Diğerini derken bakın buradaki zamirdir. Ancak diğeri derken kimin yerine geçti? Çocuğun yerine, yani insanın yerine geçti. O halde cevabımız Bursa arkadaşlar. Şu dün yukarı taşıdığımız kırık masa olmasın sakın derken insan yerine geçmedi. Zaten işaret zamiridir. Bunu 20 yıl kullandım ama artık satıp yenisini alacağım derken yine işaret zamiri insan yerine geçmedi. Proje sunumu sen ve arkadaşların birlikte yapmalısınız derken buradaki sen zaten kişi zamiri, bana kişi zamiri olmadığı halde ismi yerini tutsun diyor. Cevabımız Bursa. Beşinci soru. Bu dizelerde zamir türünde kaç sözcük vardır? Arkadaşlar bazıları belgisiz zamir. Yani herkes değil derken herkes yine belgisiz zamir. Herkesin bize birbirinden farklı demediği için soruda buraya da alabiliriz arkadaşlar. Yine belgisiz zamir. Oraları hiç sayma. Orada zorunlu derken oraları işaret zamiri. Orada yine işaret zamiri. Ve şairlerin kendileri derken dönüşlülük zamiri arkadaşlar. Olsa olsa her 1000 kişiden biri derken belgisiz zamir. Sayarsak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane toplam 7 tane zamirimiz var arkadaşlar. Altıncı soru, aşağıdaki cümlelerin hangisi dönüşlülük zamiri, yani neydi dönüşlülük zamirimiz? Kendi. Dönüşlülük zamiri isim tamlamasının tamlananı konumunda olacak. Yani x'in y'si derken iyelik eki olan bölümde olacak. Buraya kendi isteğiyle derken burada dönüşlülük zamiri var ancak isim tamlaması oluşturmamış. Yazarın bizzat kendisi, bakın yazarın kendisi derken yazarın ının eki olan yer tamlayan, kendisi iyelik eki olan yer tamlanan, cevabımız Bursa. Günümüzde insanlar kendilerini derken dönüşlük zamiri var ama isim tamlaması oluşturmamış. Annem kendi dünyası derken yine isim tamlamasından tamlanan konumunda değil. İnsan ne ederse kendine eder derken yine isim tamlaması oluşturmamış ve tamlanan durumunda değil. Cevap Bursa. Yedinci soru, aşağıdakilerin hangisinde farklı türde zamir bir arada kullanılmıştır? Farklı türde zamiri soruyor bize. Sanatçı şiirlerin bazılarında derken belgisiz zamir toplumsal yapıya ayna tutmayı başarmış. Burada bir tane zamirimiz var. Eledik. Yazarımızın son yüzyılda böyle bir evrim geçirebileceğini sanırım kimse tahmin edemez derken belgisiz zamir yine bir tane var. Anlatılanların çoğunda derken çoğu belgisiz zamirdir. Babıali'den birileriyle yine belgisiz zamir. Yaşadığı ilginç anlara yer vermiş. İkisi de belgisiz zamir burada. Birçoğumuz derken belgisiz zamir, Anadolu notlarını okuyup kendimizi dönüşlülük zamiri. O halde cevabımız Denizli. Bizim derken kişi zamiri, insan her yönüyle öne çıkarken onunkilerde derken yine insandan bahsettiği için arkadaşlar yine kişi zamiri, cevabımız Denizli.
8. soru. Bu dizilerde aşağıdakilerden hangisi yoktur diyor. Yine şıklarda sizin için kolay neyse ondan başlayınız. Dönüşlük zamiri sadece kendi kelimesiydi. Bir tane kelimeden oluşuyordu. Bakın burada kendi hemen Bursa şıkkını elemiş olduk. Oranın sıcaklığı havasındadır derken ora arkadaşlar şu bu'dan dolayı bu ne oluyor? İşaret zamiri oluyor. Yani Denizli şıkkını elemiş olduk. Ben de derken beni gördüğümüz yerde ben, sen, o, biz, siz, onlar her zaman şahıs zamiri, kişi zamiri yani işaret şahıs zamiri Ceyhan gitti. Bir şey değişmedi biliyorum. Şad olsunlar hepsi derken arkadaşlar yine sayısı ya da kim olduğu belli olmadığı için Adana belgisiz zamir gitti. Geriye ne kaldı? Soru zamiri. Hatta burada soru sözcüğü hiç yoktu zaten. Direkt oradan da başlayabilirdik arkadaşlar. Cevap Edirne. 9. soru. Numaralanmış cümlelerin hangisi soru anlamı zamirle sağlanmıştır? Şimdi bu soruları nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Direkt zamiri bulabilirdik. Soru zamirini bulabilirdik ya da cevap verirdik. Cevap verdiğimiz yere sıfat geliyorsa soru sıfatı, zarf geliyorsa soru zarfı, zamir geliyorsa soru zamiriydi. Hatta burada şunu da yapabilirdik, hatırlayın. Mımi olan yerde edatla sağlandığı için arkadaşlar bize soru anlamı zamirle sağlanan sorduğu için 5 olanı hemen eleyebiliriz okumadan arkadaşlar. Peki başka mımi var mı? Yok. Ondan sonrasına bakacağız. Çocuklardan kaçı yüzme kursuna gidiyor derken kaçı? Bakın 3'ü 5'i 6'sı çoğu birkaçı hepsi derken isim ya da zamir geliyorsa yerine o halde burası soru zamiri demektir. Cevaplarında 1 olmak zorunda. Geriye 2 mi 3 mü kaldı? O adam hala ne yüzle konuşuyor. Bakın ne yüzle. Bakın ismi belirtiyor. O halde burası sıfattır. Dolayısıyla zamir değildir. Hemen 2'yi de eleyelim. Cevap Bursa kalır. Arabalardan hangisini beğendin? Onu beğendim, bunu beğendim, şunu beğendim, çoğunu beğendim, hiçbirini. Bakın zamir ya da arkadaşlar isim geliyorsa soru zamiri demiştik. Cevabımız Bursa. 10. soru. Aşağıdakilerden hangisinde ki eki ilgi zamiri olarak kullanılmıştır? Ki ekinin ilgi zamiri olabilmesi için hatırlayalım. Inki veya ımki olması gerekiyordu arkadaşlar. Nerede ınki ya da ımki var? Hemen şöyle hızla baktığımızda odamızın ki derken bakın arkadaşlar burası ilgi zamiri. O halde cevabımız Adana. Unutmayalım, tekrar edelim. Dakideki sıfat yapan kiydi. Dakideki arkadaşlar yine sıfat yapan. Dakideki yine sıfat yapan. Önceki mevzu derken hangi mevzu? Önceki mevzu yine sıfat yapan ki'dir. Cevabımız Adana. 11. soru. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde tamlayan zamir olan bir isim tamlaması vardır? İsim tamlamaları tamlayan ve tamlanandan oluşuyor. Bize diyor ki şurası zamir olsun. Kağıthanede oturuyorduk ve bize en yakın semt kütüphanesi Çeliktepe'ye Halk Kütüphanesi'ydi derken burada bir kere arkadaşlar zamirimiz burası, ancak burada da isim tamlaması oluşturmadı. İkinci cümle, bir türlü ısınamamıştım buraların rahatsız edici asap bozan sessizliğine. Bakın buraların derken ınlın ekini gördüğüm yer her zaman için tamlayandı ve zamir olduğu için arkadaşlar cevabımız Bursa.
Sahaf dükkanları derken isim tamlaması ama zamir değil. Yerlerde açılan kitap sergilerine daha bir yakındık. Kitabın çok amaçlı bir şey olabileceğini aklımız kestirmiyordu henüz. Burada da zamir yok. Bir kitabı bir kişi alır ve elden ele dolaşarak 10 kişi okurdu. Yine yok arkadaşlar. Cevabımız Bursa. 12. sorumuz. Yapım eki alan zamirler zamir olmaktan çıkıp isim, sıfat, fiil gibi türlere girebilir, kullanabilir. Hangisinde buna örnek yoktur diye sordu. Çocuklarım yeni taşındığımız bu semti hemen benimsedi. Bakın benimsemek söz fiilinin kökü bendir. Yani zamir yapım eki alarak fiil olmuş. Günümüzde insanların bazıları, bakın burası zamir, hala zamir, yapım eki de almamış zaten. Ancak şurada benlik derken, benlik karması derken isim olmuş. Çünkü ben zamiri lık lik yapım ekini almış. Burayı da eledik. Bugün eski kimliğimi derken kimlik sözcüğünün kökü kimdir? Zamirdir. Lik ekini alarak yapım eki alarak isimleşmiş. Olaylar bizim irademiz dışında kendiliğinden gelişti. Nasıl gelişti? Kendiliğinden gelişti derken sözcük kendi dönüşlük zamiridir. Ancak cümle içinde zarf görevinde kullanılmış. Bize orada yardımcı olacak kimseler var mıdır acaba derken bize kişi zamiri ancak şey olmamış, farklı bir türe geçmemiş. Orada işaret zamiri farklı bir türe geçmemiş. Kimse derken yine farklı bir türe geçmemiş ve zamir olarak kendiliğini korumuş. Cevabımız Edirne.